Ben senden pırlantamı bekliyorum. Yunus'un elini...
Tamam, bu şakayı da geçtik. İşin şakası bir yana, hadi kuyumcunun senin ödünç şeyini verelim. Tamam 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 tamam. Tamam tamam tamam.
Yok istemiyorum, ben takmak istemiyorum hiçbir şey.
Baksana iki dakika. Videoyu çekeceğiz, ondan sonra bırakacağım ya, sıkıntı yok, niye?
Bunu mu layık görüyorsun bana diyorum ben sana.
Tamam gider alırım yenisini, ne olacak?
Ayıp be Yunus ya. Yaptığın iş mi senin Allah aşkına ya?
Dedim.
Aldın.
Ha?
Aldın.
Ha sevgililer günü. He, bak çok güzel. Yani ben bilmiyorum, babana da telefon açarsa artık orasını bilmiyorum ben de.
Başlayacağım böyle işe ya. Abi vallahi sinirlerim bozuldu. Selamünaleyküm millet. Efsane bir video ile karşınızdayım. Ödünç pırlanta ile nişanlıma sevgililer günü şakası yapacağım. Tabii ki de bu şaka nasıl olacak derseniz, nişanlım benim ona ödünç pırlanta aldığımı zannedecek. Tabii ki de ben bu sevgililer gününün ilk ve son sevgililer günü olmaması için ona gerçekten pırlanta alacağım. Tabii önce şaka yapacağım, ondan sonra gerçek olduğunu söyleyeceğim. Bunun içinde benim işbirlikçilerim var. İşbirlikçilerimden bir tanesi nişanlımın annesi, nişanlımın ablası, yani benim baldızım. Bir yandan da şu anda kamerayı tutan yakışıklı tatlı çocuk benim kayınçom. Bunlar benim işbirlikçilerim arkadaşlar. Olayı ben size kısaca şu şekilde özetleyeyim. Ben nişanlımın annesinin tanıdığı bir kuyumcudan ödünç pırlanta almışım gibi davranacağım. Annem de ben ona hediyeyi verdikten sonra diyecek ki siz video için bunu yapıyorsunuz ama bizim işte kuyumcu arayıp duruyor, şu adamın pırlantasını götür diyecek. Annem böyle söyleyince de benim nişanlım anlayacak. Yani nişanlım gerçek olduğunu zannedecek. O gerçek olduğunu zannettiği için de gerçekten sinirleri alt üst olacak. Bundan adım gibi eminim. Neyse anlatmayalım. Bence bunu canlı canlı yaşayalım. Tabii ki de biz tüm bunların hepsini yaparken yolda mı kalmadık, trafiğe mi kalmadık, tekerimiz mi patlamadı, adresimi bulamadık, neler neler geldi başımıza. Tabii burayı önemli bir dipnot olarak geçiyorum. on dört Şubat Sevgililer Günü yaklaşıyor arkadaşlar. Benim kendi bir pırlantacım var. Evlilik teklifine de nişanlımı aldığım bütün hediyeleri de buradan almıştım. Sirius Pırlanta. Sirius Pırlanta'da şu an gerçekten yüzde elliye varan indirimler var. Bu süreçte on dört Şubat sürecinde de siz de bu fırsattan yararlanabilir ve Sirius Pırlanta'dan istediğiniz şekilde alışveriş yapabilirsiniz. Haydi şimdi hep birlikte modellere bakalım.
Ama şunları falan düşünün yani, şunları, şunları.
Bu, bu, bu da işte ona yakın mesela, kar tanesi bu da çok satar. Bin küsürlü olması lazım.
Bir elime alma şansım var mı abi bunu?
Hı, tabii tabii.
A few moments later.
Biraz daha büyük yapsalarmış bunu ya.
Büyük boyları var ama tabii şu, şu an yok yani.
Çok güzel, çok hoşuma gitti ama.
Bu ne taşı abi?
Blue topaz.
Mavi topaz drop kesin.
Satsan para etmez ama.
Hiçbir zaman diğerlerini de düşünmeyin öyle.
Yani bunlar çünkü kesin
Anladım.
Bunlar
kesilmiş bitmiş ürünler.
Okey.
yani manevi değeri olan şeyler bunlar,
<laughs>
Sonuçta
pırlantalı. İşçilikleri yüksek olan.
Şey diyormuşum, aldım tam yarın satalım falan.
yirmi iki pırlanta.
Fiyatı nedir abi peki?
Kar beyazında güzel.
yüzde elli indirim var dedin abi, şimdi her fiyatın ben yüzde ellisini düşmem lazım. Abi senin tavsiyen?
Valla ben ya bunu ya bunu alın derim.
Yani o da güzel.
Şu.
O da güzel.
Bu, bu güzel ama bu çok fazla fiyat verdin abi buna ya.
Ya hepsi güzel duruyor. Ama altını fazla.
O biraz daha farklı.
yüzde elli indirimde anlaşabiliriz onunla. Şu çok hoşuma gitti aslında.
sıfır dört P çift sıfır kırk altı.
Ya aslında en çok beğendiğim bu ama şey çok küçük gözükmüyor.
Onu daha sonra büyüğünü yapalım isterseniz. Şimdi siz özel gün için alıyorsunuz.
Bir dahaki on dört Şubat'ta.
<laughs>
Takım olarak mı abi yoksa sadece kolye mi?
Tek kolyesi. İşte pırlantaları fazla olunca böyle büyüyünce bir de
Abi bunlar niye bu kadar çok pahalı ya?
<laughs> pırlanta maalesef öyle.
on dört Şubat böyle ocağımıza incir ağacı dikecek bizim.
Yani
İsyan etmek istiyorum.
Abi bence ödünç işine geri dönmeliyiz.
Abi aynen videonun fikri olsaydı oydu zaten. Konsept oydu abi. Biz niye alıyoruz ki? Abi biz bunu alalım. Böyle bir iki saatine falan sana bir yüz lira şey ödünç parası verelim. Emanet parası. Ondan sonra gidelim verelim geri gelelim yani.
Kar tanesi. Şans uğur getirsin.
Burada ya onunla bir sıkıntı yok. En büyük uğru biziz yani.
Tamam bu bu. Bunu alın o zaman.
Burada pazarda en iyi olan kim?
Tamam.
Samet. Onun lastikçi abi elli liraya şey mi olur diyordun. Şimdi abiye de desene abi bin dokuz yüz liraya pırlanta mı?
E çünkü ben lastikçilik yaptım, o yüzden biliyordum şimdi adamların anladığım iş değil yani.
<laughs>
<laughs> Ya tabii her her personel kendisi bir pazarlık payı koyuyor zaten. O, o ayrı bir şey.
Tabii yani şimdi indirim olmamış olsa o zaman indirirdiniz.
Yok abi patron bu arada, onu söyleyeyim yani.
Bakın.
Aynen. O, o hariç indirimi.
Abi personel falan değil. Abi patron, o yüzden
Üç.
Öyle.
Yoksa fiyatı buydu.
rahat.
Yani rahat rahat alın diye.
Ama ablacığım her türlü haklısınız, cidden haklı buluyoruz.
Yani çünkü zaten durgun işler mecbur indirdik yani.
Bir de geldiğim yerin... Evet haklısın abla. Bir de bizim de geldiğimiz yeri sayarsak kaç kilometre abi? Kaç saatte burada olduk biz? Çok uzak yerden geliyoruz fazlasıyla.
taşımayla gel.
Dünyanın sonundan dünyanın ortasına geldik
Evet,
Araba nerede
diyebilirim.
<laughs> maalesef dünya Allah'ın unuttuğu yerler diyoruz biz.
bıraktım? Tramvayla geldim.
Ciddiyim oğlum bak, yüzüğün yanında bana abi şey verdiler. Kolye verdi abi bir tane. O kolyeyi saklayacaktım, şimdi verecektim işte. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin.
Anne ne yapıyorsun?
Nedir? Ne yaptın?
Hoş bulduk. Neyi?
Verdin mi adama emaneti?
Yok anne, bir video çekelim ondan sonra götürürüz, acelesi mi var?
Ayıp be Yunus ya. Yaptığın iş mi senin Allah aşkına?
Şunu çekeyim Allah'ını seversen. Dur iki dakika ya.
Anne hayırdır ya?
Ya ne videosu? Ya biz ne derttik ne video? Tamam da senin yaptığın insan bak bizim de burada kendimize göre bir çevremiz var. Bizim de bize göre bir ne bileyim yani ben tanıdıktır bu adam zaten normalde bunu hayatta yapmaz.
Kim ya?
Hayatta yapacağı bir iş değildir bunun. Sen gidip de yani bizim itibarımızı kullanmaya gerçekten çok ayıp Yunus. Ben bir şey demiyorum.
Hani?
Ya. Bizim de bize göre kendi çevremiz var.
Anne kiralamıştır, parasını vermiş.
Kendi... Ya hayır öyle değil ya. Adamdan ödünç diyerekten almış ya. Ayıp.
Anne parasını verdim ben sonuçta adama.
Ne parası, para falan demedi adam bana.
yüz lira parasını vermişti. Kullanacağım dedim, geri vereceğim.
<laughs> Sen dalga mı geçiyorsun Yunus benimle ya?
Yok anne ciddiyim, niye? Vallahi şaka falan yapıyorsun zannediyorum.
Hayır sen kuyumcudan gidip ödünç e, pırlanta getir dedin mi demedin mi?
Aldım. Dedim.
Aldın.
Ha?
Evet.
Aldın.
Evet.
Sen.
Peki adama vermemişsin.
Tamam dün yapacaktık olmadı.
Samet sen de kapat şu kamerayı, ne yapıyorsun ya?
Bugün oldu.
Ya sen ne yapıyorsun ben
Samet ne yapıyorsun Allah aşkına?
Ya dur şunu bir ayarlayayım Allah'ını seviyorsan.
anlamadım şimdi.
Sevgililer günü videosu çekeceğim ya.
Ha sevgililer gününe he bak çok güzel. Yani ben bilmiyorum babana da telefon açarsa artık orasını bilmiyorum ben de. Ama adam
Bana bir ne olduğunu anlatır mısın?
Tamam gel anlatacağım ben sana.
ya sana o anlatsın ben bilmiyorum. Tek anlattığım biliyor musun Kübra şu. Adam bana telefon açtı dedi ki yenge dedi.
Anne Yunus öyle bir şey yapmaz.
Dedi ki normalde dedi yaptığım iş değil dedi. Ben dedi satmıyorum ama dedi. Sizin gibi dedi özel müşterilerimizi dedi abla dedi seni tanıyorum yıllardır dedi. Ondan dolayı getirdim dedi.
Kaç para pırlanta getirmiş?
Bilmiyorum fiyatını falan da sormadım. Ben öyle deyince sinirlerim oynadı zaten. Yani bilmiyorum onu da sana Yunus açıklasın.
Tam parası neyse veririz yani öyle bir şey yaptıysa da.
Ben ben bilmiyorum. Parasını pulunu ben bilmiyorum. Bizim itibarımız beş paralık oldu.
Biz video çekecektik tamam. Video çekmek için de ee, annemden rica ettim.
Ha.
Dünden beri konuştuğumuz konu tam olarak işte oydu.
Ha. Ee, kiralamak mı?
Ya.
Yunus şaka mı yapıyorsun? Tamam hiçbir şey alma bana. Kiralık şey niye getiriyorsun ki yani?
Canım videoyu çekeceğiz ondan sonra götüreceğim adam.
Ben senden pırlantamı bekliyorum Yunus, ne, ne kiralaması ya?
Tamam ya tamam tamam kurban olurum tamam ağlama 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 tamam tamam tamam. Tamam tamam tamam.
Ya böyle bir şey yapmazsın, ben biliyorum.
Tamam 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 sakin sakin sakin. Tamam sakin. Sakin.
Samet neyini çekiyorsun?
Abla dur bekle, şu gözyaşlarını sil, bir videoya başlayacağım hadi.
Tamam şunu iki dakika bir tak. Videoyu çekelim ondan sonra. Vallahi.
Neyini takayım ben milletten aldığın şeyi?
Canım iki dakika takacağım. Video bitecek. Şuraya iki dakika takacaksın. Sonra geri götüreceksin.
<laughs>
Ya buraya kadar yüzmüşüm yüzmüşüm gelmişim.
Ay bir dakika ya.
Annemden o kadar laf, annemden o kadar laf yemişim yani.
Hayır şu an dalga geçiyorsun değil mi?
Yo ciddiyim. Şimdi iki dakika video çekelim ondan sonra tamam sıkıntı yok. Konuşursun.
Sen bana video çekmek için mi hediye alıyorsun?
Hayır. Ya hayır saçmalama.
Evet şu an öyle.
Çiçek çiçek alacağım aşkım pazar günü sıkıntı yok.
Alma hiçbir şey, ben istemiyorum ya.
Canım annemden zaten yeterince fırça yedim. Şunu bitirelim ondan sonra tamam.
Yo az bile yedin yani şu an. Eğer öyle bir şey yaptıysan gerçekten az bile yedin yani.
Canım aldım tamam mı?
Ee?
üç bin lira onun fiyatı ne yapayım? üç bin lira para mı verseydim?
Saçmalama ya.
Canım yüz lira para adam verdim.
Ha.
Şey ne derler ona, getirdi adam mı ne aramış? Ondan sonra şey demiş ne derler ona. Bugün bana getir şeyim ne derler ona pırlantamı ver demiş. O da anneni aramış. Anne demiş hani çocuk akşam gelecekti falan filan diye.
Hı.
Başlayacağınız diye bekliyorum. Çekelim gitmem lazım zaten hadi.
Tamam şunu iki dakika takayım.
Tam takıyorsun.
Abla biraz gülümse, videoda almam lazım orayı.
He ya biraz utangaç.
Ya hayır, emanet şeyi kiraladığın şey bana...
Tamam takacağız, giyip çıkaracağız zaten. Sen mi taksan? Takabilir miyim? Aşkım ya videoyu çekeceğiz, ondan sonra bırakacağım ya, sıkıntı yok, niye?
Bunu mu layık görüyorsun bana diyorum ben sanki.
Tamam. Tamam gider alırım yenisini, ne olacak?
Yok istemiyorum ben takmak istemiyorum hiçbir şey.
Anne! Bir bakabilir misiniz? Başlayacağım böyle işe ya. Yok abi yok, vallahi sinirlerim hopladı ha.
Hem suçlusun hem güçlüsün o yüzden mi?
Ben kapatayım bunu ya.
Yok. Anne bir bakabilir misiniz? Annem orada mı?
Hayır annem böyle bir şey nasıl müsaade etti ya?
Anne! Bir bakabilir misiniz? Tamam gel konuşalım.
Hadi hazırlan da video çekmeye başlayacağım bak. Daha başlayamadım ya.
Sürpriz! Size tamam tamam bitti artık. Ağladı o yüzden kı kıyamadım. Kurban olurum ya. Aşkım pırlanta ödünç falan değil, tamam mı? Bir yani şöyle söyleyeyim. Bir gündür de uğraştığımız bütün her şey sana böyle bir şaka yapmak içindi.
Çok komik bir şaka.
Evet çok komik bir şaka. Getir kafanı. Kafanı getir. <laughs> Kafanı yer misin? <laughs> Abi bir dakika. Ben beş dakika uzak durmak istiyorum şu anda. Şey kutusu nerede? Normal kutusu nerede?
Normal kutusuna getirelim. Bir milyoncu kutusuyla getirdik. Şuna baksana ya.
Bir milyoncu kutusu değil mi? Ama şey marka yazıyordu üzerinde o yüzden. Canım biz ne yaptık biliyor musun şimdi? Dün sana bu kolyeyi aldım ben. Pırlanta. Sonra ee, dedik ki aklımıza da video fikri geldi. Hala uzak duruyorum yalnız nasıl korkuyorsam. Ve aklımıza bir video fikri geldi. Videoda dedik ki hani Kübra'ya ödünç pırlanta ile sevgililer günü şakası yapalım dedik. Bunun için de Fatma ablayı, anneni, işte Samet'i hepsini ayarladım. Yalanın da profesyonel olması için daha önceki sürprizleri de anladığın için o yüzden de bunun üzerine bayağı bir durduk. Samet'in gerek sana arabada söylediği şeyler, Fatma ablanın sana attığı mesajlar, annenin dünden beri tavrı, benim sabahtan beri...
Hayır benim anlamadığım ne biliyor musun? Şakaya sadece siz gülüyorsunuz.
Canım biz şaka, ya şaka şöyle zaten senin sinirlerinin olacağını biliyordum. Ama sen kıyamazsın bana diye. Affettin mi? Canım şu ödünç şeyi bir taksana iki dakika. Tamam takabilir miyim şimdi?
Takabilirsin. Eğer gerçekten benimse.
Kurban olurum ya.
Ya bilmiyorum şu an her şey çıkabilir diye bekliyorum. Acaba bir milyon yüzden, bir milyon yüzden alıp içine falan mı koydular diye de düşünmüyor değilim yani.
Aşkım eşarp var, bu yetişiyor mu?
Yetişir.
Abi.
Halat mı doluyorum, ne yapıyorum?
Yok lan. Tamam güzel mi?
Görmedim ki bakmadım yani.
Hmm, çok zarifmiş. Bir dakika dur.
Tamam, bu şakayı da geçtik. İşin şakası bir yana, hadi kuyumcunun şeyini ödünç şeyini verelim.
Cidden bu sefer kaç yani?
Taka bir tak, bir görmek istiyorum ya.
Takabilirsem ben nasıl takayım? Ben takı takmayı bilmiyorum ki.
Tamam Fatma abla takabilir.
Abla taksın.
<laughs> Oğlum korktum lan dayak atacak diye.
Yani abi zahmet olacak.
Ya öp şuradan. Bir de buradan. Oh. Bu da gerçek şey. Bunun şeyi gitmiş.
Ben yapmış olabilirim galiba.
Samet senden beklerim böyle bir şey. Evin her tarafına çay döküp de bunu yapmaman zaten şaşırtıcı olurdu yani.
O gizli sırrımız da abi lütfen.
Evin her tarafına çay döktü bu çocuk biliyorsun değil mi?
Teşekkür ederim.
Şu senin. Şu da sertifika.
Ya bir milyoncudan almadık.
Aynen.
Aynen milyon ama yok, o video zaten.
<laughs>
Kameraya bir el salla.
<laughs> Şaka mı yapıyorsun ya?
Yok, çok ciddiyim. Ah.
Bildiğin kamera şakası yap.
Mikrofonu sinirden zaten o onu görmez. Duygu ve düşüncelerini alabilir miyiz? Bu arada çok güzel olmuş ha. Çok yakıştı.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Duygu ve düşüncelerim mi neler? Böyle bir şey yapmayacağını biliyorum ama çok üstüme gelince yani yaptığını sandım yani gerçekten sözüne güvenerek.
Ablanın söyleyince ne, dedi, ne diye düşünün?
Ablam ne söyledi ki bana?
Fatma abla dedi yani bu video video işleri falan size göre değil. Değil mi?
Oha!
Ya.
İnanmıyorum ya.
Annen de yarım saattir rol yapıyor yalnız. İşin kötüsü ne biliyor musun? Anneni de kendimize benzettik. Ay yemin ediyorum yalan söyleyemeyen kadını kendimize benzettik ya be.
Aynen. Direkt öyle.
Ama bir şey söyleyeceğim. Anne bir ara fazla kaptırmadın mı kendini? Ben bile gerçek zannettim.
Bir ara cidden ben dövecek sandım seni yani.
Tamam anne bir bitir de içeri geçecek hani tamam videonun devamı var falan diyorum kendi içime.
Hayır ben ne zaman inandım biliyor musun? Senin gözlerin kızarınca inandım ben.
Onu bilerek yaptım da.
Çünkü sen de hani böyle bir şey söylemek isteyip söyleyemedin, bağıramadığın zaman falan gözlerin kızarır. Orada ben bir şey oldum yani, inandım.
Yani yine profesyonel oldu. Yine yuttum.
Ama bunun acısını senden çok fena alacağım Yunus.
Tamam. Şöyle düşün. Bir dahaki sürprizde artık kimleri kimleri plana dahil ederim. İstihbarat gibi görev ayrımı yaparım. Sen düşün.
Bakalım artık göreceğiz.
Tamam. Anlaştık mı?
Neyse gel bir sarılayım bari.
Gel.
Teşekkür edemedim.
Gel. Ya ağlayınca çok kötü oldum ama ya. Vallahi.
Ağlamasam uzatırdınız herhalde daha.
Uzatırdım ama ağlayınca dayanamadım. Sen kırık kalp yap. Kalbin kırılmış gibi.
Aynen şöyle şuradan bir kırık koyayım.
Kırıldı mı?
<laughs>
Kız bunu aldık ya işte.
Ama şakanız kırdı yani. Bu da bizim minik faremiz.
Bu tür videoların devamı için kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Şöyle hemen şuradan abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Bay bay.